Son dakika, İstanbul'da koku paniği. İgdaş açıklama yaptı. İstanbul'da Anadolu yakasının birçok noktasında yoğunlaşan koku vatandaşlarda tedirginlik oluşturdu. İgdaş ekipleri ise kokunun doğal gaz kaynaklı olmadığını belirtirken çalışmaların devam ettiğini duyurdu. İstanbul'un Maltepe, Pendik ve Kartal ilçelerinde akşam saatlerinde meydana gelen yoğun koku vatandaşları tedirgin etti. Kokunun artması üzerine ihbarlar artarken İGDAŞ'tan konuya ilişkin açıklama geldi. Sosyal medya hesapları üzerinden vatandaşların şikayetlerini cevaplayan İgdaş, kokunun doğal gaz kaynaklarından kaynaklı bir koku olmadığını belirtti. Şu ana kadar kokunun nedeni belirlenemezken, kokunun tespitine ilişkin çalışmaların sürdüğü öğrenildi. Kartal bölgesinde koku hisseden Merve Yılmaz, Pendik, Kartal bölgesinde akşam saatlerinde koku aldık. Bize doğal gaz kokusu gibi geldi. Kokunun kaynağının tam ne olduğunu bilmiyoruz, diye konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.